Tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Bize acımızı yaşatmadınız. Bize iftiralar attınız. Bizim canımız, ciğerimiz söndü. Siz buna ekmek bandınız. Siz annemin şarkılarıyla ağladınız. Bizi ağlatmadınız. Bizi süründürdünüz.
Ben hakkımı helal etmiyorum. Annemin de bunları konuşanlara hakkını helal etmediğine eminim. Bu kadar.
Hiçbiri mi, hiç kimsenin mi, kamera tutan, mikrofon uzatan, yorum yapan hiçbirinin mi annesi ölmedi? Çığlıkları nasıl duymuyorsunuz? Niye kimse yardım etmiyor? Hani Türkiye'nin vicdanı nerede? İnsanlığı nerede? Ki, herkes, herkes pislik yapmanın derdinde. Başka hiçbir derdi yok kimsenin. Niye kimse bizim ağlamamızı istemiyor? Mezarına gidemedik biz de annemin. Biz de annemin mezarına gidip sarılamadık. Herkes orada diye.